iPhone telefonunuza Roblox oyununu indirebilmek için yapmanız gereken işlem öncelikle ayarlar sekmesine gidin. iCloud kartınıza tıklayın. Daha sonra ortamlar ve satın almalar seçeneğini seçin. Hesabı görüntüle. Devam edin. Burada yapmanız gereken işlem ülke ve bölgeyi değiştirmelisiniz. Buraya tıklayın. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri'ni seçim yapın. Unutmayın, ülkeniz veya bölgenizi değiştirmeniz halinde tüm otomatik yenilenen abonelikleriniz iptal edilecektir. Daha sonra devam butonuna tıklayın. Daha sonra sağ üstten kabul ediyorum butonuna tıklayın. Bu sayfa karşınıza geldiğinde sizden ödeme yöntemi eklemenizi isteyecektir. Burayı None seçeneğini seçerek iptal edin. Daha sonra fatura adresi bilgilerine burada size vereceğim bilgileri girebilirsiniz. Evet, benim yazmış olduğum bu bilgileri giriş yaptıktan sonra sağ üstteki bitti seçeneğine tıklayabilirsiniz. Eğer bu işlem gerçekleşmez ise bu videoyu izleyen farklı kişiler de deneyeceği için telefon numarasındaki son rakamları veya son iki rakamları değiştirebilirsiniz. Sonrasında App Store'a giriş yaptığınızda Roblox oyununu görebilirsiniz ve bu şekilde indirebilirsiniz. Vermiş olduğum bu adımları uygulayarak Roblox oyununu indirebilenler yorumlar kısmında buluşalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.